beş ay aradan sonra tekrar Taiwan'dayım. Herkese selamlar. Bugün rastgele bir yere geldim. Aslında şöyle söyleyeyim. Bana ev sahipliği yapan kadın bir yer önerdi. Ben de burayı hiç daha öncesinde duymamıştım. Biraz da zamanım vardı. Dedim geleyim gezeyim bari burayı. Burası hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, internetim de yok. O yüzden öğrenemiyorum da detayı. Sadece buraya git demişti. Bir park var, bir de müze falan var galiba. Şimdi e, beraber orayı keşfedelim istiyorum. Etrafı ben de öğreneceğim. Size de göstereyim. E, o zaman hadi devam edelim. Şimdi ayakkabıları çıkarttılar burada. Terlik giydik. Ayakkabılarımızı da şu karşı taraftaki yerlere koyduk. Tatamili falan bölüm var burada. Aa, dinlenme yeri. Hmm, evet, tatamileri özlemişim ya.
大量的这个材质，然后那这个高岭土呢是呃，等于是他们采集来之后做这个陶瓷嘛，所以日本来之后甚甚至把它命名。
Aa, bu bölge şey hot spring dediği işte kaplıcaların falan olduğu
那你现在可以看到它会在最早的时候现是非常这个新鲜，现在已经没有了。那再来呢，最后一个是唭哩岸石，唭哩岸石是现在在这个如果大家。
Ha, bambu ağaçları. Çok acayip ya. Şöyle baksana. Evet, bildiğin kaplıca çıktı. E, güzel de bir yer. E, yetmiş beş derecenin üzerindeymiş sıcaklığı. pH değeri de bir ile iki arasındaymış. Bazı zamanlarda tabii rüzgarın yönü değiştiği zaman suratınıza doğru geliyor. Yani onun buharı ya bayağı bir kötü kokuyor yani lağım gibi kokabiliyor. Neyse, burası da böyleydi. Çerezlik bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Böyle arada ufak ufak videolar da atacağım. Ee, birkaç tane de hazırladığım videolar var. Onlar biraz zaman alıyor. Laptopum da biraz yavaş. Böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.